Ümmetin durumu. Gönlümde bir sızı var her geçen gün artmakta. İmtihan terazisi vicdanımı tartmakta. Zalimler sultan gibi başına taç takıyor. Mazlumların gözyaşı bir sel gibi akıyor. Şu ki bir yandan gençler duvarlara çakılır. Soyulup derileri ateşlerde yakılır. O garip çocukları kurşunlarla vurarak zevk ile seyrettiler başlarında durarak. Hamile kadınların kesilip karınları, doğmamış bebeklerin yok oldu yarınları. Yusuf'la doldurdular zindanları her dönem. İnsanlık bu duruma veremez oldu önem. Şöyle dedi örneğin beş vakit namaz kılan, bana dokunmasın da bin yıl yaşasın yılan. Neden mi böyle oldu? Çünkü akıl salındı. Kur'an'dan kopularak tefrikaya dalındı. Uydurma hadislerle yeni bir din yazdılar. Hurafeyle milletin kuyusunu kazdılar. Mezhepçilik her yere yayılınca ne yazık, vahdetten ne su kaldı ne de birlikten azık. Namaz için şart olan abdesti kullanarak, Kur'an'ı okumayın dediler çullanarak. Ola ki okuyacak olsa bir gönül eri, sen onu anlamazsın, çekil bakalım geri. Ah bu büyük kopuşla düşürdü bir cinnete, yiyip yasak ağaçtan veda etti cennete. Nasıl olsa bu dünya bir gün gelip bitecek, cehennem kafirlere hakkıyla yetecek. Söyle ey sefil ümmet, ne zaman kalkacaksın? Ne vakit kımıldayan dal gibi salkacaksın? Haydi artık doğrulup dur zulmün karşısında. Allah'a sat canını cennetin çarşısında.